Kızım hadi gel kahvaltıya.
Geliyorum anneciğim.
Şimdi yukarı kata çıkacağım. Sen bana yardım et. Şu dolaptan ilk önce e, şeyimizi alalım, tabaklarımızı alalım. Şöyle iki tane, iki kişi olduğumuz için sabahları özellikle. Sen bunları götür kızım sen.
Tamam. Hangi nerede yiyeceğiz anneciğim? Üst katta mı?
Balkonda.
Balkonda mı?
Evet. Gel hadi, hadi kızım.
Geliyorum anneciğim.
Bu masayı aşağı indireceğiz.
İndireceğiz mi? Tamam.
Hop attım aşağıya.
Ben önce bir evimizi gezdireyim mi?
Tamam.
Yatak odası, oturma odası, mutfak,
Ve tuvalet.
tuvalet ve balkon. Tamam.
Kapıyı kapatmayı unutmuşum. Hemen gideyim kapıyı kapatayım. Şöyle. Hop.
Ben tabakları koyayım anneciğim.
Tamam. Ben de bunu koydum. Hadi gel çatalları alalım kızım. Ay. Çatalı yere düşürdüm ama olsun, bir şey olmaz. Ee, birazcık da şimdi çorbayı getirelim. Çorba yapmıştım. Ocakta bekliyor üç gündür. Hı. Tamam kızım. Hadi gel oturalım. Ee, salata getireyim mi kızım?
Olur anneciğim.
İstersen.
Olur anneciğim. Yerim ben. Çok severim salatayı. Salata çok faydalı hem de.
Evet, çok faydalı. Ben birazcık e, ay yanlış düşürdüm. Şöyle bir testere alayım. Bıçak balkonda ben şey e, şey kesip geliyorum, salata kesip. Hop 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 hop. Şurada keselim. Oturayım şuraya.
Anneciğim bence aşağıda kes.
Kırt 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 kırt.
Daha kolay olur senin için.
Bir şey olmaz kızım. Kırt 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 kırt. Hop. Bıçağımızı şuraya koyalım. Ay. Şimdi de ben şöyle bir biraz bahçemize oturayım ben. Dolabı açık unutmuşum. Kızım dolabı kapatır mısın?
Dıt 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 dıt. Dolap ötüyormuş zaten anneciğim.
Kızım dikkat et biraz. Ben de biraz e, şuraya salatayı koyayım. Hadi gel kızım kahvaltı edelim.
Geliyorum anneciğim.
Hadi. Gel kızım yiyelim.
Yiyelim anneciğim. Çok güzel yapmışsın. Enfes gözüküyor.
Ay kaşıklı, kaşıkları unutmuşum.
Ellerine sağlık. Dur anneciğim, ben hemen alıp geleyim.
Tamam. Hadi gel kızım yiyelim. Kaşıkları getirdin mi?
Hı hı, hadi yiyelim anneciğim.
Ben biraz kendimize çorba koyayım. Hemen ben çorba kaşığını getireyim. Çorba kaşığı şurada bir yerde olması lazım. Heh, burada. Ay tuvaletim geldi ya. Ben tuvalete gideyim. Geldim kızım. Ay elimi yıkamayı unuttum. Ay. Hadi kızım yiyelim.
Hadi yiyelim anneciğim.
Ben de büyük çorba kaşığıyla yiyeyim.
Çok harika. Enfes olmuş anneciğim. Ellerine sağlık.
Tamam hadi gel. Şimdi toplayıp geliyoruz arkadaşlar.
Mutfağımıza götürelim.
Tamam anne.
Anneciğim sen yap ya bu işleri. Ben yapmak istemiyorum.
Tamam kızım. Bir şey olmaz. Sen zaten yapmayacaksın ki, sen büyük olmadığın için sen yapamazsın. Sana izin vermiyorum. Tencereyi de şuraya koyalım. Ay. Ay şuraya gelmeyi unutmuşum. Kaşık, tabak. Tabakları toplayayım. Tabakları şöyle buzdolabına koyacağım. Yıkamayı unuttum ama olsun. Bizim dolap zaten yıkıyor onu. Yedin mi kızım yemeğini?
Yedim anneciğim. Ellerine sağlık.
Tamam. Hadi kızım in de e, ben e, şey üst kata götüreyim. Şu sandalyeleri, sandalyeleri şöyle.
Televizyon mu izleyeceğiz anneciğim?
Ev, e, hayır. İstersen sen gidip izleyebilirsin. Benim mutfakta işlerim var.
Tamam, sen işlerini yap, ben biraz senin yanında oturayım o zaman. Seni seyredeyim. Bulaşık mı yıkayacaksın?
Evet, bulaşık yıkayacağım. Şunları falan yıkayacağım işte. Ay tezgah da dolmuş ama neyse.
Anneciğim önce biraz televizyon izleyelim bence, sonra yıkarsın onları.
Sen izle kızım, sen izle. Sen yukarı çık. Ben gidip biraz makyaj yapacağım. Saçlarımı kıvırayım. Düzleştireyim herhalde. Tamam. Ay kurutma makinem yere düşmüş, alayım şunu. Saçımı tarayacağım biraz aynamın karşısında. Saçımı vın yaptırayım. Tamam. Kızım hadi gel.
Nereye geleyim anneciğim? Neredesin sen? Ev o kadar çok büyük ki nereye gireceğimi şaşırıyorum.
Aşağıdayım. Tamam hadi gel, bahçedeyim kızım. Hadi gel biraz da dışarı gezmeye gidelim diyecektim ama evde bir şey yok değil yani.
Hmm, anneciğim ya balkonda oturalım, ben sana bir tane kahve yapıp getireyim.
Yok sen sen yapamazsın kızım. Ben hemen çoraplarımı giyeyim. Hı, tamam çoraplarımı giydim. Evet gidelim. Ben kızıma sürpriz yapayım bari. Bugün kızımın doğum günüydü. Hemen açayım kapıyı. Of. Hı. Bir kapıyı. Tamam. Şimdi doğum günü pastasını getireyim. Kızım, hadi sen yukarı odana, benim oda odana çık.
Neden anneciğim, ne yapacağım orada ben?
Orada oyun oyna işte biraz. Hem ben oraya senin tabletini de vereyim. Kızım hadi gel, sürprizin hazır.
Tamam anneciğim, uykudan uyandım, geliyorum.
İyi ki doğdun kızım.
<laughs> Canım annem.
İyi ki doğdun kızım.
<laughs> Canım annem benim ya. Sen bana sürpriz mi yaptın ya? Canım annem ya.
Hadi gel yiyelim pastamızı.
Geliyorum, hemen öpmeye geliyorum önce seni. Dur dur dur, bir dakika bir dakika. Canım annem, iyi ki benim annemsin.
Tamam yeter yeter.
Seni çok seviyorum.
Al bakalım bir tane ağzına kızım.
Ay, çok lezzetli ya.
Ben de yiyeyim.
Bayıldım.
Evet Yiyebilirsin kendi çatalını. Ben bir dakika bir tuvalete gidip geliyorum kızım.
Tamam anneciğim.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz. Bize destek olun.